Kuşadası Belediye Televizyonu'ndan hepinize merhaba, ben Gül Koyuncu. Kuşadası ve bölgemizde yaşanan tüm gelişmelerle bir haber saatinde daha karşınızdayım. Şimdi günün gelişmelerine geçiyorum. Havalar ısınmaya başladıkça yangın haberleri de peş peşe geliyor. Bir yangın haberi de Söke'den geldi. Söke'de dün zirai alanda çıkan ve ormanlık alana sıçrayan yangın ekiplerin hızlı müdahalesiyle büyümeden söndürüldü. Söke'de dün zirai alanda çıkan ve ormanlık alana sıçrayan yangın ekiplerin hızlı müdahalesiyle büyümeden söndürüldü. Söke'nin Ağaçlı Kavşağı yakınlarında zeytinlik ve yer yer çam ağaçlarının bulunduğu makilik alanda çıkan yangın rüzgarın da etkisiyle kısa sürede büyüdü. Alevler Söke Kuşadası çevre yolu üzerindeki Çorapçı Boğazı mevkii yakınlarına kadar yayıldı. Yangına Orman Genel Müdürlüğü'ne ait arazözlerin yanı sıra itfaiye ekipleri de müdahale etti. Karadan başlayan söndürme çalışmalarına havadan da destek verildi. Ekiplerin yoğun mücadelesi sonucu yangın yaklaşık dört saatte kontrol altına alındı. Bir sıcak haberde Cumhuriyet Halk Partisi'nden Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce sekiz Şubat iki bin yirmi bir'de istifa ettiği Cumhuriyet Halk Partisi'ne yaklaşık dört buçuk yıllık aranın ardından geri döndü.
Benim bugün buraya gelişim bir geri dönüş değildir. Benim bugün buraya gelişim bir kucaklaşmadır, bir sarılmadır, bir hasret gidermedir.
Muharrem İnce iki bin yirmi bir'de kurduğu Memleket Partisi'nden ayrılarak yıllar sonra baba ocağı olarak nitelendirdiği C H P'ye geri döndü.
Hep Cumhuriyet Halk Partili olmuş Muharrem İnce'yi ilk adımı atmak üzere buraya davet ediyorum. Buyurun Sayın Genel Başkanım.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in daveti üzerine bugün C H P grup toplantısına katılan İnce, Özel ile birlikte kürsüye çıkarak buraya gelişim bir geri dönüş değil bir kucaklaşmadır, hasret gidermedir ifadelerini kullandı.
Benim bugün buraya gelişim bir geri dönüş değildir. Benim bugün buraya gelişim bir kucaklaşmadır, bir sarılmadır, bir hasret gidermedir.
Özel ise İnce'yi sahnede selamlayarak Muharrem İnce'ye rozet takamam çünkü o rozet alnına yazılı diyerek birlik mesajı verdi.
Şimdi normalde Muharrem İnce'ye rozet takmam lazım. Ama dedim ki ben Muharrem İnce'ye rozet takamam. Çünkü onun rozeti alnına takılı zaten doğduğundan beri.
İnce de bir süre önce İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gönderdiği dayanışma mektubunu paylaşarak birleşe birleşe kazanacağız açıklamasında bulundu.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sayın Genel Başkanımıza daveti için çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Sokak hayvanları ile ilgili yürüttüğü çalışmalarla tüm Türkiye'ye örnek olan ve hayvanseverlerin takdirini kazanan Kuşadası Belediyesi, can dostları ile ilgili çalışmalarını daha koordineli ve profesyonel bir anlayışla yürütmek amacıyla Veteriner İşleri Müdürlüğü kurdu. Sokak hayvanları ile ilgili yürüttüğü çalışmalarla tüm Türkiye'ye örnek olan ve hayvanseverlerin takdirini kazanan Kuşadası Belediyesi, can dostları ile ilgili çalışmalarını daha koordineli ve profesyonel bir anlayışla yürütmek amacıyla Veteriner İşleri Müdürlüğü kurdu. Bu kentte yaşayan tüm canlılardan sorumluyum diyerek göreve gelen, ilk icraat olarak Kuşadası sahilinde yıllardır faaliyet gösteren faytonları kaldıran ve haybulans, defin alanı, kısırlaştırma merkezleri gibi çalışmalarla tüm Türkiye'ye örnek olan Başkan Ömer Günel, ikinci hizmet döneminde de kentin patili sakinleri için yeni hizmet ve projeler üretmeyi sürdürüyor. Bu kapsamda Kuşadası Evcil Hayvan Rehabilitasyon Merkezi'nin fiziki ve tıbbi koşullarını her geçen gün daha iyi bir duruma getiren Kuşadası Belediyesi son olarak can dostları ile ilgili çalışmalarını daha koordineli ve profesyonel bir anlayışla yürütmek amacıyla Veteriner İşleri Müdürlüğü kurdu. Sokak hayvanları ile ilgili tedavi, kısırlaştırma ve sahiplendirme işlemleri bundan böyle Veteriner İşleri Müdürlüğü aracılığıyla yürütülecek. Veteriner İşleri Müdürlüğü, Kuşadası Evcil Hayvan Rehabilitasyon Merkezi, Haybulans Araçları, Davutlar Kedi Tedavi ve Kısırlaştırma Merkezi, Kuşadası Kedi Kısırlaştırma Merkezi ile Proteo Can Dostlar Defin Alanı'nın sorumluluğunu üstlenecek.
Sokak hayvanları için merkezimizde, rehabilitasyon merkezinde, Atatürk Kültür Merkezi'nde, Kedi Kısırlaştırma Merkezi'nde, Davutlar'da da yeni açmış bulunduğumuz Kedi Kısırlaştırma Merkezi'nde hizmet vermekteyiz. Yeni projelerimiz de bulunmaktadır. Davutlar'da tespit ettiğimiz yeni bir arazide doğal yaşam parkı oluşturma projemiz var. Ayrıca iki tane pet kafe projemiz var. İki haybulansla Merkez ve Davutlar Güzelçamlı mahalleleri olmak üzere yirmi dört saat vatandaşlarımıza sokak hayvanları adına hizmet etmekteyiz. Meclisimizin aldığı kararla e, Veteriner İşleri Müdürlüğü kurmuş bulunmaktayız. Bu müdürlüğümüzün başına da başkanımızın takdirleriyle ben müdür olarak atanmış bulunmaktayım. Bundan sonraki çalışmalarımız da üzerine konularak, arttırılarak e, gerçekleştirilecektir.
E, Veteriner İşleri Müdürlüğümüz kurulmuştur. Daha geniş kapsamlı projeler ve hayvanlar için, hayvanlar için daha güzel şeyler yapmak için buradayız. E, daha güzel projelerde buluşmak üzere. Veteriner İşleri Müdürlüğümüz hayırlı olsun.
Son dönemde artan motosiklet kazaları özellikle genç sürücüler arasında endişe verici boyutlara ulaştı. Aşırı hız ve koruyucu ekipman eksikliği on altı yirmi beş yaş arası gençlerin hayatını tehlikeye atıyor. Kuşadası'nda bu konuda önemli bir adım atılıyor. Haberimizin detaylarını izleyelim. Son dönemde artan motosiklet kazaları özellikle genç sürücüler arasında endişe verici boyutlara ulaştı. Aşırı hız ve koruyucu ekipman eksikliği on altı yirmi beş yaş arası gençlerin hayatını tehlikeye atıyor. Kuşadası'nda bu konuda önemli bir adım atılıyor. Kuşadası Belediyesi ile Kuşadası Motosiklet Kulübü gençleri bilgilendirmek amacıyla motosiklet sürüş eğitimi düzenliyor. Eğitim yarın akşam Kuşadası Pera Kültür ve Organizasyon Salonu'nda gerçekleştirilecek. Alanında uzman motosiklet eğitmenleri katılımcılara güvenli sürüş tekniklerini anlatacak. Kask ve koruyucu ekipmanların neden hayati önem taşıdığına dikkat çekecek. Evet, haberimizi izledik. Şimdi yanımızda Kuşadası Motosiklet Kulübü kurucu üyesi ve halen yönetim kurulu üyesi, aynı zamanda Kent Konseyi Yürütme Kurulu üyesi Levent Vardar var. Kendisine öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Levent Bey, haberimizde de izlediğiniz gibi artan kazalarla ilgili gençlerin, motor kullanıcılarının bireysel olarak almaları gereken önlemler konusunda sizden biraz bilgilendirme alalım.
Şimdi motosiklet kazaları elbette bireysel bir olaydır. Bir sürücü, bir motor ve bir kaza var. Ancak bunun için topyekün trafikte bulunan tüm birey ve e, araçların bir farkındalık içinde olması gerekiyor. Tek başına motosikletli, tek başına da kaza yapsa yol şartları, diğer arabaların o an e, yoldaki durumu, onların süratleri, onların farkındalığı da çok önemli yer yaratıyor. Bakın Türkiye'deki toplam araç sayısı otuz iki milyon yüz seksen iki bin lira, bu otuz, yüz seksen iki bin adet otuz bir Mayıs iki bin yirmi beş itibariyle. Bunun sadece yüzde yirmisi motosikletler. Ama bu rakama göre de e, otomobillerden sonra ikinci sırada geliyor. To-, e, toplam altı buçuk milyonun üzerinde Türkiye'de motosiklet yollarda dolaşıyor. Peki bu sayıya rağmen yollarda motosikletliler için gerekli tedbir ve şartların uygun olduğunu düşünüyor muyuz? Maalesef düşünemiyoruz. Bu sadece yol şartları değil. E, motosikletlinin beraber yolu kullandığı yayalar, bisikletliler, otomobiller, kamyonlar, traktörler her biri bu işin içine giriyor. Yani tek başına motosikletliği mutlaka bir koruyucu ekipmanı olması lazım. Kask olmazsa olmazı. Onun haricinde işte ayakkabısından eldivenine, boyunluğuna kadar bir koruyucu ekipmanla gezmesi lazım ama bunların ciddi kazalarda ölümü engelleme e, şeyi çok daha az.
Doğru.
Yani asıl önemli olan tüm trafikte. Bakın Trafik kanununda incinilebilir yol kullanıcıları diye bir şey var, kategori var.
Tabir var. Hı hı.
Bunlar yayalar, bisikletliler, skuterlar ve motosikletliler giriyor. Yani altı buçuk milyon otomobillerden sonra ikinci sıradaki bir ekipman yolda dolaşıyorsa bununla ilgili tüm tedbirlerin alınması lazım. Topyekün bir eğitimden geçiyor. Ee, eğitim sadece motosikletçiye değil, motosikletin yolda beraber kullandığı diğer araç sürücülerine de verilmesi lazım. E, trafikte maalesef sürücüler, her türlü sürücü kendinden küçük araçları daha az önemsiyor, daha büyük araçları daha çok önemsiyor. Çünkü ilk başında kendine gelecek zararı düşünüyor.
Görünmezmiş gibi davranıyor onlara.
Bir otomobil sürücüsüne, bir kamyon sürücüsü ne kadar hasar verebilir, motosiklet veya bisiklet ne kadar hasar verebilir? Maalesef hep onun psikolojisi içindeyiz. E, tüm sürücülerin, yayaların, motosiklet bilen veya bilmeyen kullanmasına herkesin bir eğitim silsilesi içine dahil olması gerekir. Topyekün, yani bunun haricinde bir de topyekün trafik eğitimine ihtiyacımız var.
Eğitim demişken e, bize yarın düzenlenecek olan sürüş eğitiminden bahsedin isterseniz.
Ee, evet, bu senelerce Türkiye'de uygulanmakta olan bir sistem. Ee, güvenli motosiklet sürüşü için üç aşamalı bir eğitimden geçmeniz lazım. Birincisi yarın e, Kuşadası Belediyesi, Kent Konseyi ve Kuşadası Motosiklet Kulübü aracılığıyla düzenlenen teori eğitimi. Buraya biz e, sırf motosiklet sürücülerinin değil, biraz evvel bahsettiğim gibi tüm motosikletle ilgili insanların katılmasını temenni ediyoruz. Burada motosikletin dinamikleri, motosiklet ve yol dinamikleri, motosiklet altınızda üstünüzde nasıl size zarar verebilir, siz ona nasıl zarar verebilirsiniz? Bu tür e, konuların anlatıldığı ciddi motosiklete başlayan herkesin alması gereken bir eğitimden bahsediyoruz. İnşallah daha sonraki zamanlarda bu eğitimlerin ikinci ve üçüncü aşamalarında Kuşadası Belediyesi ve Kent Konseyi olarak sunmak istiyoruz.
Peki eğitim nerede düzenlenecek? Katılım şartları konusunda da bilgilendirelim.
Eğitim katılım şartları yok.
Hı hı.
Herhangi bir e, davetiye ve herhangi bir e, rezervasyona gerek yok. E, yarın çarşamba yirmi beş e, Haziran saat on dokuz otuzda Pera Düğün Salonu'nda bulunuyor.
Hı hı. Haziran.
Dediğim gibi bu ne kadar ismi motosiklet e, teori eğitimi ise de biz motosikletçi haricinde katılımın çok olmasını temenni ediyoruz.
Biz de katılımınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bültenimize devam ediyoruz. İzmir'de yaralı bulunup tedavi sonrası uydu takip cihazı takılarak Kuşadası'nda denize bırakılan Caretta Caretta Güzel İzmir'in sinyali Gazze açıklarında kesildi. İzmir'de yaralı bulunup tedavi sonrası uydu takip cihazı takılarak Kuşadası'nda denize bırakılan ve on altı ayda dört bin kilometre yol kat eden Caretta Caretta Güzel İzmir'in sinyali Gazze açıklarında kesildi. İzmir'de iki bin yirmi dört yılında yaralı bulunan Caretta Caretta türü deniz kaplumbağasına Güzel İzmir adı verildi. Deniz kaplumbağası Araştırma Kurtarma Rehabilitasyon Merkezi'nde tedavi edilen iribaş cinsi deniz kaplumbağası üzerine uydu takip cihazı takılarak Kuşadası'nda on beş Aralık iki bin yirmi üçte denize bırakıldı.
Aradan geçen sürede Güzel İzmir dört bin kilometre yol kat ederek Gazze açıklarına ulaştı. Caretta Caretta'nın rotasını gösteren harita yirmi beş bin kişi tarafından görüntülenip izlendi. Nisan ayında sinyali kesilen Güzel İzmir'den iki aydan bu yana haber alınamıyor. Dekamer Müdürü Profesör Doktor Yakup Kaska, Güzel İzmir'in cihazı yaklaşık on altı aydır aktif şekilde veri iletiyordu. Bu oldukça iyi bir performans. Fakat artık cihazdan sinyal alamıyoruz. Bunun ilk nedeni cihazın pilinin bitmiş olma ihtimali, ikinci bir ihtimal ise Gazze'de yaşanan savaş dedi. Kuşadası Belediyesi İbramaki Sanat Galerisi Karma Mozaik sergisine ev sahipliği yapmaya başladı. Kuşadası Belediyesi İbramaki Sanat Galerisi Karma Mozaik sergisine ev sahipliği yapmaya başladı. Seçil Baş Sanat Atölyesi tarafından düzenlenen mozaik atölyesine katılan kursiyerlerin birbirinden güzel çalışmaları açılışa katılan sanatseverler tarafından beğeniyle karşılandı. Kuşadası Belediyesi ile Seçil Baş Sanat Atölyesi tarafından İbramaki Sanat Galerisi'nde düzenlenen serginin açılışına kursiyerler ve aileleriyle birlikte çok sayıda davetli katıldı. Serginin açılışında konuşan mozaik sanatçısı Seçil Baş, otuz kursiyerin bir yıllık emeklerinden oluşan sergiyi Kuşadalılarla buluşturmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Cam mozaikle karışık e, teknik kullanarak e, bu eserleri e, sizlere sunuyoruz. E, yaklaşık otuz kursiyer ile e, bu sergiyi hazırladık. E, beğeninize sunuyoruz.
Birbirinden farklı üç boyutlu parçaların bir yüzey üzerinde yan yana getirilmesiyle oluşturulan mozaik tekniğiyle hazırlanan dekoratif tablo ve çeşitli nesnelerden oluşan karma sergi yirmi dokuz Haziran Pazar gününe kadar İbramaki Sanat Galerisi'nde görülebilir. Kuşadası Belediye Televizyonu'nda bir haber saatinde daha sizlerle birlikte olduk. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Yarın görüşmek üzere, hoşça kalın.